İçe içe basma ya da düz tabanlık ileride çok büyük problemlere yol açabiliyor sevgili izleyiciler. Bunu önlemenin en güzel yolu elbette önce uzman bir doktora başvurmak. Daha sonra da gereken testleri yaptırmak. Yani çocuğumuzun ayak sağlığını kontrol ettirmek. Çoraplarını çıkarıp bakalım mı ayaklarına? Uzat bakalım da. Bunu da uzat bakalım. Aferin sana be. Gördün mü sen? Nasıl spor yapıyorsun sen? Ha? Nossa, spoilerless. Bravo, oh. bravo sana. Şimdi yanımızda fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Nadide Berker var. Merhaba. Merhaba. Her çocuğun düzenli olarak ayak sağlığı için kontrole gelmesi gerekiyor mu? Yoksa bunlar ebeveynlerin gözetiminde yan basan, işte eğri basan çocukların mı buraya gelmesi gerekiyor? Şimdi her çocuğun ayak sağlığı için kontrole gelmesi gerekmez. Zaten anne babalar çocukların ayaklarında bir sorun varsa ...bunu tanırlar ve doktorlarına başvururlar. Anne babaların dikkatini çekmeyen sorunlar da çocuk doktorları tarafından tanınabilir. Ee, dolayısıyla gerektiğinde çocuk doktorları, çocukları fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanlarına... ...daha çok da çocuk ortopedistlerine yönlendirirler. Peki ayak sağlığı testi hangi aşamalardan oluşuyor? Aslında ayak sağlığını tek başına değerlendirmemek lazım. Biz küçük çocuklarda kas iskelet sistemini ve sinir sistemini bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Çocuğun ayağı için bize getirilmiş olsa da tercihen tamamen soyuyoruz. Ve çıplak olarak ayakta duruşunu, yürüyüşünü, oyun oynayışını, yapabiliyorsa zıplamasını, sıçramasını, koşmasını değerlendiriyoruz. Ondan sonra da özel olarak ayak muayenesini, bacak muayenesini, kalça muayenesini tek tek yapıyoruz. Peki bu gözlemlerden sonra çocuklarda ne gibi sorunlar görüyorsunuz? En sık görülen sorun olarak bile adlandıramayacağımız büyüme sürecinde gördüğümüz içe basmalar, ee, onun dışında düz tabanlık diye halk arasında adlandırılan taban arkında çöküklükler. Hı hı. Ee, bazen bacakların dizlerin birbirine değecek şekilde X harfi şeklinde oluşu, bazen de O harfi şeklinde oluşu basma kusurları olarak adlandırılıyor. Aslında bunlar kusur değil, gelişim sürecinin e, içinde görülen değişiklikler ve çocuğun yaşı büyüdükçe de normale dönebiliyor. Bazıları ciddi hastalık belirtisi olabiliyorlar. Bunu da o detaylı muayenemizden sonra hissediyoruz, anlıyoruz ve gerekli testleri yapıyoruz. Evet peki biz de size çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Sevgili izleyicilerimiz sağlıklı günler devam ediyor. Sağlıklı Günler canlı canlı devam ediyor. Profesör Doktor Nejat Güney ile erişkinlerdeki kalça sorunlarını konuşacağız şimdi. Çocukları bitirdik, gelelim erişkinlere diyoruz. Ve yine isterseniz erişkinlerde de kalça çıkmasından bahsedelim. Kalça çıkığını nasıl tedavi ediyorsunuz ve ne neye bağlı olarak gelişiyor erişkinlerdeki kalça çıkıkları? Erişkinde kalça çıkığı eğer doğumsal bir anomali sonrası görülmüyorsa o zaman muhakkak bir travmaya bağlı olması lazım. bu Ve ciddi bir travmaya bağlı olması lazım. Böyle ufak tefek kazalarda maalesef böyle bir şey görmüyoruz. Hı hı. Maalesef de, iyi ki görmüyoruz. Hı hı. E, ciddi trafik kazalarından sonra ortaya çıkıyor. tabii bunların çoğunun tedavisi e, hastane şartlarında ve genel anestezi altında e, yerine evet. konarak ve e, bir takım cerrahi müdahaleler de gerektirebiliyor. Ve bunların bir kısmı da bir süre sonra e, kireçlenmeyle sonlanabiliyor. Yani hı hı. bayağı ciddi travmalar bunlar. Evet. Tedavi edilmezse yine çocuklarda yaşandığı gibi sonu, finali kireçlenme mi oluyor hocam? Tedavi edilmemesi gibi bir şey olamaz çünkü çok sıkıntılı bir durum bu. Hı hı. Kalçası travmatik olarak çıkmış birisinin sağlıklı yürümesi düşünülemez. Mümkün değil değil mi? Yani evet. o bir şekilde kendini belli aynen, eder. Aynen. Yani sinsi, sinsi, sinsi ilerlemez. değil yani çok ciddi boyutlarda sıkıntı yaratır. Hı hı. Hafif yaralanmalar da söz konusu olsa bile. E bunda yani kalça ekleminin yerinden çıkması çok büyük bir travmadır. Hı hı. ...büyük bir çoğunluğu kırıkla birlikte olur. Kalça hı hı. E, yuvası parçalanarak çıkar. Hı hı. O yüzden cerrahi müdahaleler gerekebilir. Evet. Ve e, dilerseniz şimdi yine en fazla konuşulan... ...ve birçok insanın da muzdarip olduğu konuya gelelim. Kireçlenmeye değinelim. E, kireçlenme kendisini hangi sıkıntılarla belli ediyor? E, kişiden kişiye göre değişiyor mu? Hastalığın süreci, rahatsızlığın seyri. İpek Hanım, kireçlenme dediğimiz şey... E, Halk arasında böyle bir tabir var. Hı hı. Ee, bu artroz diyoruz biz buna. Osteoartroz diyoruz. Artroz e, eklem kıkırdağının bir hastalığı. Bu yavaş yavaş gelişen bir hastalık.